Evet, herkese merhabalar. iki bin yirmi dört kurbanlıklarımız. Gördüğünüz gibi kuyruklarına kadar bakabilirsiniz. Tıraşları yapıldı, tımarları yapıldı. Gördüğünüz gibi. Bu kadar temiz bir hayvan bakan bir yer gösterin bana. Herkese her istediğini vereceğim. Bir tane pok lekesi, herhangi bir pislik lekesi görün. Herkese her istediğini vereceğim. Bunlar bize Allah'ın emaneti olduğu için biz elimizden geldiği kadar temiz bakmaya çalışıyoruz. Bakın. Saç tıraşlarına kadar her şeyini yapıyorum. Bakın kuyruğunu görüyorsunuz. Ayakları görüyorsunuz. Varsa hayvanımızın herhangi bir pisliği, karınlarına kadar bakabilirsiniz. Bakın buyurun. Ahırımızın maşallah en yakışıklı hayvanı. Buyurun hep beraber bakalım. Kuyruğuna kadar. Dikkatli bir şekilde karnına kadar bakabilirsiniz. Herhangi bir pislik, herhangi bir şey görürseniz söyleyin. Çok şükür elimizden gelenin en iyi şeklinde bakmaya çalışıyoruz. Her sene olduğu gibi. Bakın. Karınlarına kadar gösterebilirim. Gördüğünüz gibi. Şöyle karınlarına kadar gösterelim. Yani bu hayvanlar yeri geliyor tüylerinden rahatsız oldukları için saç tıraşlarına kadar yapıyoruz. Kuyruklarına bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz kuyruklarına. Zaten en çok kiri gösteren siyahtır. Buyurun siyahlara bakın. Buyurun. Bir tane karnında. Şöyle bakalım. Kendisinde bir leke görürseniz herkesin her istediğine kabulüm. Tertemiz maşallah. Onlar bize Allah'ın emaneti. Biz de en iyi şekilde bakmaya çalışıyoruz. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz lan? Keyfiniz yerinde mi? Maşallah. Sen ne yapıyorsun? Senin de yerinde. Ey maşallah, ey maşallah benim bu. Maşallah.
Karim oğlum. Hı.
Yoksa tüy döküyor gibi ya.
Tımarı iyi yapılmıyor ya. Gel. Ala çocuk.
Bunun biraz büyüğü olacak var ya.
İko. İko.